Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Gleam üzerinden düzenlenen Orcus Finance'ın çekiliş usulü bir airdrop'undan bahsedeceğim. Arkadaşlar e, bu airdrop'ların normalde bu tarz airdrop'ları çok paylaşmıyorum. Zaten daha önce bir kere paylaştım. Onda da AstroSwap'ınkini paylaşmıştım. Oradan bir ödül kazanmıştım. Yani takipçilerimizden de kazananlar olmuştu. Bunu da paylaşıyorum. Nedeni şu arkadaşlar. Ödül havuzunun gayet güzel olması. Yani e, kazanan yüz kişi belirlenecek ve bin adet O R U token alacaklar. O R U token'ın sadece ön satış fiyatı sıfır nokta sıfır beş cent. Yani bin çıkanlar minimum elli dolar kazanacaklar. Hatta satış sonrası iki x gibi bir rakam yaparsa veya daha fazla, onu bilemem. Buradan daha fazla iyi bir kazanç elde edebilirler. Paylaşmamın nedeni de şu. Arkadaşlar dört bin altı yüz giriş yapılmış. Bunu kırk üçe bölersem ortalama kırk üç falan, e, katılımcısı var. Her kişi kırk üç, e, giriş falan yapıyor. yüz altı kişi yapmış daha. Bakın bu gayet iyi bir rakam. E, dokuz gün daha sürecek. Yani yüz kişi yapmış. Zaten yüz kişiye çıkacak. Hadi bin kişi yapsın. Onda bir ihtimal size bu çıkacak arkadaşlar. Bunun bu kadar az bilinmesinin nedeni de şu. E, Astar ağında olan bir proje, yeni bir proje ama yenilikçi bir proje. Bundan dolayı ben Astar ağının da son zamanlardaki hareketine güvenerek bu projenin de iyi işler yapabileceğini ihtimalini görüyorum. Ha, ben size yatırım yapın demiyorum arkadaşlar. İsteyen tabii ki araştırıp bu projeyi bakabilir. Ama ben bu konuda bahsetmiyorum size. Ben size buradaki çekilişten bahsediyorum. Gleam çekilişleri zaten oldukça basittir. Vereceğim linkten girip buradan Entry Confirmed yazısına tıklayıp buradaki görevleri yapacağız. Görevler nedir? Orcus Finance'ı takip et, Astar'ı takip et, Discord kanalına gir, retweet, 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 retweet ve tweet on Twitter'a tıkladığımızda otomatik bir metini paylaşıyoruz. Bir tane de, e, paylaşılan tweetlerin altına arkadaşlar üç arkadaşımızı etiketleyip linkini buraya yazıyoruz. Adres ziyareti var ve buraya wallet adres kısmına MetaMask ya da Trust Wallet'ten Ethereum adresinizi buraya yazabilirsiniz. Ayrıca arkadaşlarınıza davet ederek ekstra puan kazanabiliyorsunuz. Burada bir etkinlik daha var. Diyor ki buradaki verdiği linkteki logoyu profilinize koyarsanız diyor ekstra otuz puan daha alırsınız ve günlük giriş puanları var. Bunu yapmanızı tavsiye ediyorum. Neden ediyorum arkadaşlar? Ee, ödülün güzel olabileceğini düşünüyorum. yüz kişi seçecekler. Zaten daha yüz kişi katılmış.
bin kişi katılsa bile, hatta iki bin kişi katılsa bile yirmide bir insana çıkacak. Neden bizden birine çıkmasın diyerek sizlere bunu aktarmak istedim. Vereceğim linkten kayıt yapabilirsiniz. Zaten beş dakikada işlemler tamamlanıyor. Basit her şey. O yüzden herkese bol şans diliyorum. Umarım bizden, takipçilerimizden birine çıkar ve mutlu oluruz. Herkese bol kazançlar.